Ee, kardeşimiz diyor ki hocam otuz yıldır panik atak hastasıyım. Bir türlü geçmiyor. Geçtiğini düşünüyorum. Sonra beklenmedik bir anda tekrar çıkıyor. Artık çok yoruldum. Bunun gerçekten bir tedavisi var mı? Şimdi aslında panik atak dediğimiz şey panik bozukluk ve bunun gerçekten tedavisi var. E, bu anlamda psikoterapiler e, gerçekten çok işe yarıyor. Bir e, psikoterapist e, eşliğinde e, bu süreçlerinizi çalışabilirsiniz. İlaç tedavileri de geçici bir şekilde faydalı olabiliyor. Eğer kaygılar çok ciddi bir e, sıklığa ulaştıysa, çok ciddi bir şiddete ulaştıysa yine ilaç tedavileri de kullanılabiliyor. Yatıştırıcı bir etki sağlıyor. Ama bazen tekrarlaması e, görülebiliyor ilaç tedavilerini bıraktıktan sonra. Ama psikoterapiler bu anlamda gerçekten çok önemli. Şunu bilmelisiniz. Panik atak belli fiziksel belirtilerin arka arkaya e, hızlı bir şekilde ortaya çıkmasından e, müteşekkil bir durum. Mesela kalp çarpıntıları, e, işte e, zihinde bunal, e, bulanma, e, nefes alıp vermede hızlanma, e, sıcak basması veya soğuk basması, terlemeler, e, elde, ayakta, dizlerde, bacaklarda titremeler şeklinde görülebilen, bazen midede bulantılar gibi, e, nefes alıp vermenin hızlanması gibi bazı belirtilerin hızlı bir şekilde arka arkaya ortaya çıkması hali ve belli bir süre bunun devam etmesi, bir beş dakika on dakika kadar. Bu anlarda kişi bir şey olacağından, kendisine bir şey olduğundan korkar. İşte kalp krizi geçiriyorum diye korkabilir, aklımı kaçırıyorum diye korkabilir, böyle devam edebilir. Ee, arkadaşlar söylüyorum ama lütfen sorularınızı soru butonuna gönderin. Bu ortaya yazmayın. Ortaya yazdığınızda onları okumayacağım da soru butonunda olanlara bakıyorum. Tamam. Panik atak bu. Panik atak ortaya çıktığında kişi bundan bir şekilde evet korkar ama belli bir süre sonra zaten bu panik atak, bu belirtiler söner ve kaybolup gider. Ama asıl problem nedir? Kişinin panik atağı bir fobi geliştirmesidir. Panik atağı bir fobi geliştirince kişi tekrardan panik atağın gelmesinden korkmaya başlar. Ya gelirse, ya şu zaman gelirse, ya ben dışarıya çıkınca gelirse, ya ben evde yalnızken gelirse, ya ben arabaya bindiğimde gelirse, ya metroya bindiğimde gelirse, ya işte uçağa bindiğimde gelirse gibi gibi. Yani sanki köpek korkusu, köpek fobisi gibi. Ya şimdi şu köşeyi dönünce karşıma bir köpek çıkarsa, ya falanca yere gittiğimde bir köpek havlarsa, ya bilmem bir şey olduğunda bir köpekle karşılaşırsam gibi bu belirtilere karşı bir fobi geliştirir kişi. Bu fobi dolayısıyla da sürekli bundan korkmaya başlar.
En ufak bir fiziksel belirti yaşamaya başladığında da eyvah işte başıma geldi diyerek korkusu artar ve bununla ilgili e, atakları, korkuları devam ederek böyle bir kısır döngü halinde devam eder gider. Psikoterapiyle ciddi anlamda faydalanabilir ama danışanım, yani danışanım diyorum pardon, soruyu soran kişi burada nasıl bir tedavi aldığını, bununla ilgili ne yaptığından bahsetmemiş. otuz yıldır ben bununla uğraşıyorum diyor ve hiç olmadık zamanda tekrarlıyor diyor. Peki panik atak bize ne anlatıyor? Bir de buna bakalım. Panik atak bize ne anlatıyor? Ben hep şunu düşünürüm. Hayatınızda demek ki artık kaldırmakta zorlandığınız, size ciddi anlamda yük olmuş olan ama ya çözmediğiniz ya çözemediğiniz ya da tarafına bakmadığınız bazı problemler var. Bu problemler alttan alta sizin stres seviyenizi arttırıyor. Aktif olarak yaşanan bir şey olmasına bile gerek yok. Bazen gayet güzel geçmiş bir günün içerisindeyken bile stresiniz hep benzer bir, belirli bir seviyede devam ediyor. Çünkü sizin çözülmemiş problemleriniz var. Ya ailesel sorunlarınız var, eşinizle alakalı ya çocuklarla alakalı ya kayınvalide, kayınbabayla ilgili ya ailenizin eşiyle ilgili ya maddi durumlar ya başka şeyler, ilişkiler. Ama genelde, genelde ilişkiler veya kişinin kendisiyle alakalı memnun olmadığı problemlerdir. Bunlar belli bir düzeyde sizin stresinizi hep aktif tutuyor. Ve bir türlü ya bunları çözmüyor ya bunlara yönelmiyorsunuz. Ve artık e, vücudunuz neredeyse size bir mesaj gönderiyor. E, şöyle güzel bir söz var. Eğer e, dil susarsa beden konuşur demişler. Yani sizin diliniz sustuysa bedeniniz konuşuyor. Yani panik ataklar başlıyor. Panik bozukluğa dönüşüyor ve ondan sonra devam ediyor. Peki çok dikkat çekici bir tarafı da şu. Siz hayatınızdaki sorunlarla ve problemlerle hani e, ilgilenmiyordunuz, çözmüyordunuz veya çözemiyordunuz her neyse. Ama bunlara yönelmemiştiniz ya, öyle bunu kavramsallaştırmıştım diyelim. Panik atak ve panik bozukluk yaşamaya başlayınca bu problemlere yöneliyor musunuz? Bilakis tam tersi. Panik atağa ve panik bozukluğa daha çok yöneliyorsunuz ve bu sorunlardan daha da gittikçe uzaklaşıyorsunuz. Bakın çok dikkat çekici bir hal bu. Yani gittikçe kendinizi asıl sebeplerden çok daha uzakta buluyor ve bedeninizle uğraşıp duruyorsunuz. Ne ölüyorsunuz, ne öldürüyor, ne yaşatıyor. Böyle devam eden bir süreç oluyor bu. Panik bozukluk gerçekten Allah'ın izniyle tedavisi olan bir şey. Ama psikoterapiye gideceksiniz. Bu konuya çalışacaksınız inşallah rahman. Peki.